Bir dakika. Merhaba arkadaşlar, ben Melis. Bugün sizlerle beraber bir hologram göstereceğim sizlere. Bakın ama ne çıkacak. Taratatam Sonic. Şöyle. Bakın. Doktor Robotnik. <laughs> Ne güzel. Devam ediyoruz. Bakın. Şöyle. Bakın hologram. Şöyle parmağımı yaklaştırırsam. Bakın. Bakın. Normal hologram bu. Artık ne video çektiğimi anlamışsınızdır bakın. Çok net gözüküyor her şey. Çok güzel. Bakın deniz anası. Çok güzel ya. Bu videomda da birazcık like gelmesini istiyorum. Çok fazla 2-3 falan. En fazla 8 tane falan şey atın. 8 tane beğeni atın bu videoya arkadaşlar. Başka bir şey istemiyorum. Bakın. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Başka <laughs> videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Bay bay.